Evet, tekrar merhaba. Bu bugünlük son videom olsun. Bayağı yoruldum. Sanırım 12. video oldu. Konu ne? Ya burada oldukça uzun bir hikaye var. Ben şimdi tek tek size okumak istemiyorum ama şöyle yavaşça kaydırayım. Ben ilgili tweetleri hem de YouTube'un altına, yani bu linkleri şey yaparım, paylaşırım diye düşünüyorum. Şu mesajı da bir türlü şey yapamadım, engelleyemedim şöyle. Bakın görüyor musunuz? Üşenmedim, yazdım. Çünkü <laughs> çok ilginç bir şey geldi başıma. Buradan da hemen aklıma noterdeki uygulamalar geldi. Özetle hikayeyi şöyle anlatmaya çalışayım. Arkadaşlar bir araç satın almak için notere gittim. Noter sistemler çalışmıyor diye bizi 17.00'a kadar bekletti. Satış işlemi, yani o memur hani her şeyi bitirir de bir buton var ya, kaydet butonu ya da tescil butonu, artık değişiyor ismi. Satış işlemi tam 17.00'da gerçekleşmiş. Noterin düzenlediği araç satış sözleşmesinde isterseniz bakabilirsiniz. İşlem tarihi var. Yazıyor, işlemin yapıldığı tarih var ama işlemin <laughs> saati ve dakikası yazmıyor. Hatta bana sorarsanız saniyesi bile yazılmalı. Diyeceksiniz ki ne var ki bunda? Yani nereye varmaya çalışıyorsun? Bak bir yandan da okuyorum. İyi ki de yazmışım ha, güzel yazmışım. Bunu ne zaman yazmışım? 2020'de. Şimdi noterdeki memurun sistem geldi, işlem tamam dedikten hemen sonra gerekli evrakları imzalamam ki biliyorsunuz işlem yaptıktan sonra bir şeyler imzalatıyor. Satışa işte söz konusu ödemeyi yapmam gerekiyor karşı tarafa. Ve bir de ne yapmamız lazım? Ruhsatı teslim almanız lazım. Bunlar bir 5-10 dakika sürüyor. Ödeme yapıyorsunuz, işte adama para aktarıyorsunuz, imza atıyorsunuz, ruhsat işte o bir yandan basıyorlar, size veriyorlar falan. Yani 17.00'da memur arkadaş işlemi başlatıp da evrakları bize teslim etmeyip benim oradan çıkmam 17.10'u falan buldu. Şimdi anahtarı aldım ben satıcıdan. Satıcıdan anahtarı aldım, yani arabayı satan kişiden. Noterin içindeyiz bu arada. Anahtarı aldım. Dışarı çıktım. Araca bindim ve evime yola gidiyorum. Bir gün sonra, peşi gün yani, E-Devlet'ten şöyle bir sigortayı kontrol edeyim dedim. Sigortayı. Çünkü sigorta yaptırmadan yola çıkmak da istemiyordum. Ne göreyim? <laughs> Bana trafik cezası kesilmiş. Bakın 17.00'da ceza kesilmiş. Ya 17.00'da ben noterdeyim.
Yani memur butona bastığı dakikada bana trafik cezası kesilmiş. Bilgileri burada. Bunu tabii Emniyet Genel Müdürlüğü yazışmalar, şunlar bunlar öyle ortaya çıktı. 2020'de kesilen ceza da bu. Ya aracı ben kullanmıyorum. Oraya ben bırakmadım. O suçu yani kaldırıma park etmiş sanırım arkadaş. Kaldırıma park etmekten ceza kesilmiş. Ya bu cezanın muhatabı ben değilim. İşte önce ilk görüşmemde şey diyor. Neticede araç sizin üzerinize. Nasıl yani adam orada bir cinayet işlese ben mi suçlu olacağım? Anlatmaya çalışıyorum. Benim noterden çıkışım 17'yi 10 geçe. Memur arkadaş o butonu orada bastı ama aracın ruhsatını ben almadım ki fiziksel olarak. Parayı aktarmamışım, anahtarı teslim almamışım. O cezayı benim ödemem doğru olmaz. Ben de bunun etik olmadığını falan filan CİMER'den yazdım. Sonra sağ olsun Emniyet Genel Müdürlüğü buna ilişkin bir yazı yazmış. Cezanın iptal edilmesine yönelik ceza iptal oldu. Şimdi benim önerim ne? Yani benim önerim, bakın şurada yazmışım. Benim önerim şu. Araç satış sözleşmesi varsa diğer sözleşmeler gözden geçirilmesi gerekir. Taraflara verilen sözleşmelerde de kesinlikle bakın istisnasız işlem saati, dakikası ve saniyesi yazılması gerekir. Ya binde bir kere olur bir olay ama olur. Başıma gelmez demeyin. Sonra aracın satışı yapıldığında satıcının belirttiği hesaba bana diyor ki şuraya yatır. Siz de ne yapıyorsunuz? Oraya bir havale veya EFT yapıyorsunuz. Şimdi noterlere belirtilen hesap bilgilerinin sözleşmede yer almasını istediğimi söylüyorum. Diyorum ki bakın ben adamın şu IBAN numarasına yatırıyorum. Elden ödeme yapmıyorum. Lütfen sözleşmenize bunu yazın. Peşin diye yazmayın dedim. Çünkü ben adama peşin vermiyorum. Ben adamın hesabına yatırıyorum. O sözleşmeye şu IBAN numarasına yatırıldı diye yazarsa ben rahatlamış oluyorum. Çünkü ben zaten o işlemi yapıyorum. Biz bunu yazamayız diyor. Ya niye yazamıyorsun? Ben işlemi böyle yapıyorum. Peşin yapmıyorum. Sen yapmadığın bir şeyi oraya yazıyorsun. Bizim işleyişimizde böyle bir şey yok. Ya ben noterlerle defalarca iş yaptım. İçişleri Bakanlığı'ndayken onlarla protokollerimiz vardı. Noterlerle yürütülen bazı işlerimiz vardı. Muvaffakatname gibi falan filan. E kardeşim biliyorum ki sen oraya elle bir şey ibareler girebiliyorsun. Ben satışı adamın hesabını EFT ve havale üzerinden yapıyorsam senin oraya yazmama gerekçen olamaz ya. Ben onu öyle yapıyorum zaten. Sen beni yapmadığın bir şeye sevk ediyorsun. Ne yaptırsam olmadı arkadaşlar. Yani yazdıramadım. Şimdi dolandırıcıların kol gezdiği, sayısının da her geçen gün arttığı bu günlerde. Şimdi satıcı veya alıcının dolandırılmasını engellemeye yönelik bir adım atmayacaksa noter ne zaman atacak?
Ya bu bence çok, biliyor musunuz, çok önemli bir konu. Noter satış sözleşmelerine paranın aktarıldığı IBAN numarası ve hesap sahibi yazılmalı. Adam demiştir ki mesela dayıma yatır. Abi o sözleşmeye yazıyorsa ve adam imza atıyorsa benim için problem değil. İsterse çöp tenekesinin yanına bırak desin. Oraya imza atıyorsa ben gider o çöp tenekenin yanına bırakırım. Ama o sözleşmede yazacak. Noter de buna şahit olacak. Noter zaten bunun için var. İkimizin arasındaki bu ticari ilişkiye şahitlik ediyor. Ama benim yapmış olduğum o ticari ilişkideki ödemeyi oraya yazmıyor. Aklım almıyor ya bu. Ya, inanın benim hakkımı bunu yazarak aslında koruyor. Diğer türlü adli vakalara neden oluyor. Çünkü oraya yazmış peşin. Sonra işte diyor ki vay parayı ödemedi de şöyle oldu da böyle oldu da. Ya yazsana oraya ya. Yaz da beni rahatlat. Kurtar. Yani bu talebi bakın ben ne zaman iletmişim? 2020'de. Kimsenin başına gelmez umarım. Ama Noterler Birliği bu konuda gerekli güncellemeleri, düzeltmeleri yapması lazım. Bir de şunu da anlamıyorum. Ya siz belki 10 defa alım satım yaptınız 10 yıl boyunca. Ben neden geçmiş alım satımlar dahil olmak üzere E-Devlet üzerinden noter işlemlerini göremiyorum? Ya benim üzerimden yürütülüyor o işlem. Aç da bırak göreyim ya. İlla o evrağın altındaki kodu okuyup da bir yerlere girmem gerekmez. Benimle ilgili bir işlem o. Ben onu neden E-Devlet'te göremiyorum? Şimdi birçok farklı kurum ve kuruluş tescil işi yapar arkadaşlar. Yani kayıt işi. İşlemin kaydına tescil deniyor. Ya bunu hesaba katacak olursak noterlerin daha şeffaf bir kuruluş haline gelmesi gerekir. Yani uygun bir zamanda dediğim gibi noterde başıma gelen bu olayı tweetten tekrar okuyabilirsiniz. Detaylı bir şekilde orada yazdım. Ben biraz özet geçtim. Yani noterler gerçekten bunu dikkate almalı. Bu benim söylediğim güzel bir öneri. Yani bana göre güzel bir öneri ama birçok kişiyle bunu paylaştığımda bana hak verdiler. Ben kişiye parayı şu şekilde ödüyorum, şuraya yatırıyorum diyorsam onu da adam kabul ediyor ve oraya yazılıyorsa noter onu imzalayacak, onaylayacak, oraya yazacak. Biz çünkü aramızda böyle anlaşmışız. Sonra açılsın davalar bilmem neler. Noter sen benim sorunumu çözemedin ki. Aldın parayı ama satıştan dolayı parayı aldın. Verdiğim belge bir işime yaramıyor. Ben yine dolandırıldım. Ne fark etti? Çünkü yapmadığın bir işlemi oraya yazdın sen. Neyse. Umarım ki noterler bu konuyu ele alırlar. Umuyorum ki.
Konu gelmişken şunu da eklemem lazım. Mesela araç satışı gerçekleştiği anda bence zorunlu sigorta işlemi de yapılmalı. Yani diğer türlü örnek verelim, işte araç satılmadan veya sigorta kapsamı değişmeden de sigorta iptal edilmemeli bence. Yani burada da bir büyük sorun var gibi görünüyor. Ben tabii şu an yeri değil biliyorum ama şunu da anlamış değilim. Kasko başka, sigorta başka. Ya şunu artık birleştirin ya. Oradan başka kalem, burada başka kalem. Takip edemiyoruz ki. İşte bir kaza yapıyorsunuz. Ne yapacağımızı inan bilmiyoruz ya. Yok firma şişirdi mi şişirmedi mi? Onu mu arayacağım, bunu mu arayacağım? Yetkili serviste mi yaptıralım, özel serviste mi yaptıralım? Acaba sigorta şirketi şunu karşılıyor mu, karşılamıyor mu? Ya çok muğlaklık var. Bir tane yabancı turist bana demişti, hiç unutmuyorum. Hatta bugün arkadaşımla telefonda konuşurken onu da söyledim. Sizin ülkeniz öngörülebilir bir ülke değil demişti. Tüylerim diken diken oldu. Hem üzüldüm ama bu da bir vaka. Ne demek istiyorsun dedim, biraz daha aç dedim. Dedi ki planlama yapamazsınız dedi. Çünkü sizde risk faktörü çok yüksek dedi. Uzun vadeli ya da orta vadeli plan yapabilmeniz için öngörülebilir riskleri bilmeniz lazım dedi. Siz eğer riskleri öngöremiyorsanız, yani flu alanlar çok fazla varsa yaptığınız planlamalar hiçbir işe yaramaz demişti. Yani şu an düşünüyorum, hemen her konuda birçok şey bilmiyoruz. Öğrenemiyoruz. Allah sonumuzu hayırlısı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.